Mesela ayağımın altına. Arkadaşlar bu seferki şaka değil. Tayfun çok acıyor lan. Yemin ediyorum çok şanslısın ha. Bakalım nasıl bir şey çizecek. Sana da yaptıralım kardeşim. üç, iki, bir, sıfır. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar bugün hayatımda ilk defa ama ilk defa bir dövme yaptıracağım. Daha önceki Selma'ya yaptığım dövme şakasını hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için bir ufak bir hatırlatma yapayım. Tamam çıkar.
Of çocuğu ya, of çocuğu ya. Sema yazıyor orada. Ortasına L çizdireceksin o zaman yani.
Nasıl?
E, tamam sen Sema ile bir ay taşı gez böyle, tamam mı? Sema'yı taşı gez.
Evet. İşte dövme şakası böyleydi. Dövme yapmış gibi yaptırmıştım Selma'ya. Selma da biraz karşı çıkmıştı. Ama ben her zaman o videoda da söyledim. Bir gün dövme yaptıracağım ama ne yaptıracağım bilmiyorum. Çok özel bir dövme olması gerekiyor dedim benim için. Yani böyle vazgeçemeyeceğim bir şey olması gerekiyordu. Sonra dövmeci bir arkadaş bana çok güzel bir öneri yaptı arkadaşlar. Peki bu fikir neydi? Bu dövme fikri şuydu arkadaşlar. Bana dedi ki madem dedi Yankı ile ilgili bir şey olursa hani ya da ailenle ilgili bir şey olursa yaptırabilirim diyorsun. O zaman şöyle bir şey söyleyeyim dedi. Yankı'ya dedi ailenin fotoğrafını çizdir dedi. Ve gel onu dedi dövme yapalım dedi. Nereme yaptıracağım konusunda kafama tam olarak oturtamadım. Tek bir yer var aslında fikir olarak ama bunu gidip dövmecimizle de ayrıyeten konuşacağız. Yankı bize ailenin fotoğrafını çizecek. Çizecek misin Yankı? Çok iyi çizeceğim mi?
Evet.
Doğruyu söyle.
Evet.
Tamam, Yankı çizecek. Selma Hanım da burada bizlerle birlikte ama sessizliğini koruyor Selma.
Buradayım. O gün bugünmüş bakalım.
O gün bugün arkadaşlar dövmeyi yaptıracağım. Hadi bakalım Yankı o zaman bize ailenin fotoğrafını çiz de bir dövme yaptırayım be kardeş. Evet Yankı. Yankı bize arkadaşlar ailesinin fotoğrafını çizecek. Bakalım nasıl bir şey çizecek. Bir dakika, bu kim Yankı? Kimi çiziyorsun şu anda? Ben miyim bu? Hmm. Seloş bu arada biliyorsun aile derken baba oğul çizecek yani.
Yok artık. O zaman izin vermiyorum. <laughs>
Aa nasıl ya? Bir dakika. Baba oğul çizmeyecek mi arkadaşlar?
O zaman izin vermiyorum. Aile.
Şaka lan şaka. Şaka lan şaka.
Bu ay aile değilmiş.
Şaka yaptım sana. Şaka yaptım sana. Ben seni de çizdireceğim, merak etme.
Tamam.
<laughs> Bu arada arkadaşlar şu olay çok özel geliyor bana. Yankı şimdi kaç yaşında mesela? dört yaşında değil mi? dört, beş yaşında hatta.
Beş diyelim artık. Evet.
Yankı'nın beş yaşında elleriyle, ufak elleriyle çizdiği ufak aile resmi her zaman bende olacak. O çok hoşuma gidiyor. Onu düşündükçe böyle güzel değil mi?
Evet, o düşünce güzel.
Çok güzel.
Yani onu düşündükten sonra böyle yumuşadım falan. <laughs> Dövmeye karşı.
Hı.
Ne geliyor oğlum?
Kırmızıyla karıştıracağım siyahı.
Öyle mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım ya. Nasıl bir şey yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz arkadaşlar? Ama benim için hiç önemi yok. Güzel olmuş, şöyle olmuş. Zaten olayın şeyi burada değil mi? Yani yıllar sonra dönüp yıl mesela yıllar sonra ne olacak arkadaşlar?
O minik ellerle çizilmiş olması onun.
Ben mesela evde oturuyorum değil mi? Böyle geziyorum. Selma diyecek ki böyle gelecek Selma. Ben böyle geziyor olacağım. Ben böyle.
<laughs> Tabii canım öyledir yani.
E öyle Selma ama.
Ha ben böyle gezerim, sen böylesin yani.
Hayır ben, ben bak şimdi arkadaşlar böyle olmayacak mı şimdi? Ben böyle geleceğim şimdi. Mesela evde geziyorum tamam mı böyle.
Böyle gezeceğim.
Hı.
Ondan sonra Selma gelecek böyle.
Hı. Ya da baston falan var bende.
Kosif, şu sırtındaki dövme aç da şu oğlanın ufakken çizdirdiği resme bir bakalım diyecek. Ben de ne yapacağım? Çıkartacağım böyle gövdeyi.
Sen tabii böylesin yine. Yine böylesin yani.
Herhalde böyleyim Seloş. Yani biliyorum yani bu ama yapabilecek bir şey yok. X-Men gibi bir şey bu yani, anladın mı? X adam yani. Hani yok daha ben benlik bir şey yok. Bak bak, bak yaşlanayım diye boyattım saçları beyazı arkadaşlar.
Yine olmadı diyorsun.
Ağrıtamadı saçlarımı. Elinden geleni yaptı. Ağrımıyor abi, yok. Dedi ki boya bari dedi, ayıp olmasın dedi. Arkadaşlarıma söylüyorum dedi. Ağırtamıyorum dedi. Onlar hep ağartmış. Ben dedi ağartamıyorum dedi. İyi dedim, boyayayım dedim. Arkadaşlarına resim attı işte. Bakın dedi arkadaşlar böyle ağartırlar adamın kafasını falan. <laughs> Yalan bunlar.
<laughs> Doğru mu?
Yalan.
<laughs> İnanarak söylüyor bir de yalan.
Ben saçlarım gri diye gri.
Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Hmm, bravo Yankıcığım.
Bravo. Bravo. Yankı ne yapıyorsun? Benim şu anki üzerimdekileri mi yapıyorsun?
Hayır, ağzımı yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Gözleri ne renk Yankıcığım?
Ağzımı boyuyorum. Yeşil.
Yeşil tabii ki de.
Hmm.
Yeşil tabii ki de senin.
Ben benimki de yeşil, seninki
Aa,
Ve benimki kahverengi ne
kahverengi.
aa seninki kahverengi.
oluyor yani? Hani kahverengi olunca ne oluyor?
Pardon ya sen ya doğru, Selma'nınki kahverengi değil mi?
Seninki yeşil, benimki de yeşil.
Evet. Evet, ikimizinki aynı.
Yankıcığım, senin gözlerin yeşil ya. Sen etrafı yeşil mi görüyorsun?
Hayır.
Hayır. <laughs>
Hayır, normal.
Belki belki görüyoruzdur ama.
Her yer normal.
Hayır, ben...
Farklıyız diyorsun yani.
Her zaman, her kulvarda.
Hmm.
Seloş.
Efendim?
Sana da yaptıralım kardeş aynısını.
Yok.
Vallahi. Niye? Hayır yaptır, gençliğimi göreyim oradan ya.
Niye yaptıralım?
Ha pardon ya. Nasıl göreceğim ki? Ya bir değişim olmayacak ki.
Baba.
Ne ne kadar şanslısın ya.
Hayır görmedim.
Yemin ediyorum çok şanslısın ha. Benim sırtıma bakacaksın, gençliğini göreceksin. Ama ben hiçbir zaman gençliğimi göremeyeceğim mesela. Çünkü hep gencim.
Hı hı, öyle dedi.
Evet.
Bak sen bittin.
Aa ben bittim mi?
Sen bittin diyor.
Tamam süper.
<laughs> Sen bittin diyeceğim.
Şimdi <laughs> ben bittim, ben bittim.
<laughs>
Şimdi anne için hadi çabuk çabuk çok hızlı.
Bak.
Hadi dövmeci bekliyor.
Bitince de senin ismini yazacağım.
Öyle mi? Tamam. Ama ismi yazmayacağız ama sırtımıza, tamam mı?
Tamam.
İsim biraz şey yani hani banal yani. Yaz ya. Onu başka yere belki başka bir gün yaptıracak.
Hayır.
Ne var ya? Ya var ya bak bir şey söyleyeceğim. Beni her şeyi kıskanıyorsun ha.
Ne ilgisi var? Hayır, ben önceki videomuzu da izleyenler vardıysa, eğer varsa aranızda, ki vardır.
Vardıysa.
O videoda da söylemiştim ben. Yani bir yaptırmaya alışan böyle her yerine dövme yapıyormuş. Ve ben hiç sevmem.
Seloş ben bir yer var. Kafamda bir yer var. Bu dövmeyi yap. Bununla ilgili değil de bununla ilgili de var da. Farklı yerler var kafamda.
Kafayı kazıtıp kafanın arkası falan mı?
Yeah.
Ee.
O basit. Mesela ayağımın altına.
Nasıl? Var mı oğlum, gördün mü hiç? Ayak altı. Ya o deriye yapıyorlar mıdır bilmiyorum. Ayağın altına yaptığında en düşmanın ismini yazacağım.
Heh.
Bak ben Tayfun buraya yazacağım. Anladın sen? <laughs> Düşmanımın, vefasız insanların ismini yazacağım.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ezeceksin yani.
Abi şimdi oraya dövme yaptıracaksın da sonuçta ne olursa olsun yani onun adını derine kazıyorsun yani.
Ha onu evet o kadar dikkat. Yok öyle unutun. Yok öyle bir şey.
Kahverengi
Yok öyle bir şey yok. Ne yazdıracağım lan, sen kimsin?
Anne.
Şerefsiz sessiz yoksun. Bir anda ne düşman moduna girdin?
Benim
Kendini mi çiziyorsun Yankı?
Hı hı.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Yankı beni çok güzel çizecek bence. En son sona saklıyor yani galiba.
Gerçekten. Yani evet. Yankı güzel çizer. Umu, yani güzel, ben benim de umudum öyle. Güzel çizsin.
Ya bu kadar çirkin bir varlığı bıraktı güzel çizsin yani. Onu demek istiyorsun.
Yok be aşkım benim.
E ne?
Öyle şey olur mu ya? Ayıp ediyorsun ya. Kankim benim ya.
Derken o gözler nereye kaydı acaba?
Anne.
Vallahi bir yere kaydı mı arkadaşlar?
Anne sensin.
Kaymadı. Resme bakıyordum. Evet arkadaşlar, Yankı bizleri çizdi. Ailesini çizdi. İşte görmüş olduğunuz gibi böyle çizdi. Aslında ben Yankı'ya bundan bir, bu ilk kafama geldiğinde de çizdirtmiştim arkadaşlar. Birçok resmimiz var. Hatta durun bir saniye. Yankı böyle her gün hemen hemen böyle böyle değişik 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 çizdi. Çünkü hani işte dövmecilerin nasıl işte ne ve tepki vereceklerini bilmediğimiz için hani elimizde her türlü yedekleri olsun istedik. İşte mesela şu an mesela bunu çizdi.
Ben dur bir, bir şey daha yapacağım.
Peki ha yap bakalım, al yapsan getir onu. Mesela şunu çizdi. Bu Yankı, bu ben, bu annesi. Mesela bunu da bugün çizdi. Bugün toplam üç tane çizdi arkadaşlar. Bir tane mesela böyle çizdi. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bir tane böyle çizmiş bakın. Buraya da Cihan Kosif yazmış. Sonra bir tane de böyle çizmiş. Bakın bunlar böyle bir iki hafta içerisinde benim aklıma düştüğünde, ben Rize'ye falan gittim ya, o aralar çizmiş sürekli olarak. Böyle koymuş, burada yok. Peki sizce hangisi olmuş? Mesela hangisini yaptıralım mesela? Sizce hangisi, siz olsanız hangisi derdiniz? Onu aşağı yorumlara yazarsınız. Mesela burada Selma Kosif olan diyelim. Tamam mı? Selma Kosif yazan. Ondan sonra burada Cihan Kosif yazan olan.
Burada süslemiş ama.
Burada da Cihan Kosif yazan ama süslemiş olan, çubuklu olan mesela diyelim buna da.
Hı hı.
Bu da e, Yankı'nın böyle dikenleri olan diyelim. Güneşi olan ve güneş olan. Bir de sonuncu var şimdi. Yankı onu bir getirsin.
Bak, dur bitiyor.
Hı, bitirsin tamam hadi.
Bak. Bak YouTuber olduğumuz için de YouTuber şey yap.
Ya babam bak aklıma gelen şeyi yapmış ya.
Ya seni yerim. Bakayım. Aa.
YouTuber olduğumuz için YouTube logosunu yapmış arkadaşlar buraya. Bu arada bunu ben söyledim sanacaklar.
Aa.
İnan Yankı orada yaparken dedim ki keşke dedim Yankı'ya söyleseydim de öyle bir şey yapsaydı dedim. Ama sonradan dedim ki söylersem bunun doğallığı bozulacak dedim.
Ama evet.
Gönlümüz birmiş Yankı. Gel bir sarılayım. <laughs> Evet, çok güzel olmadı mı?
Bakayım bir daha. Çok güzel.
Şimdi işte dövmeci bakımından nasıl olacak bilmiyorum. Hani hangisini uygun görürse onu alır. Atıyorum buradan mesela der ki şunu alalım. E, bunlar sonuçta hepsini Yankı çizdi. Yani şunu alır. Atıyorum buradan YouTube logosunu alır. E, güzel olur yani, anladın mı? Hepsi elimizde olur.
Yani evet evet.
Ben böyle hepsiyle birlikte gideceğim arkadaşlar.
Ben güzel yapmamışım ya.
Çok güzel olmuş anneciğim, ben bayıldım.
Çok güzel olmuş Yankı. Çok güzel olmuş. Bayıldım ben de.
Harika.
YouTube logosu yapmış. Sevincinden de hareketli.
Çok denk gelmiş.
Evet, çok denk geldi.
Çok denk gelmiş. Nasıl bildiniz?
O zaman Yankı, biz şimdi gidiyoruz Seloş. Biz gidiyoruz dövmeciye.
Tamam.
Dövmemizi yaptıracağız. Umarım bugün yaptırabiliriz bu arada. Çünkü dövme işleri biraz uzun sürüyor. Bugün yaptırmak istiyoruz. Bugün yaptırırsam akşam büyük bir sürprizle geleceğim.
Bakalım, merakla bekliyoruz o zaman.
Hadi bakalım o zaman Tafo. Biz gidelim artık.
Baba.
Abi ya korkmuyor musun?
Tafo vallahi yaklaştıkça heyecan bastı ha. Acıyor mu acımıyor mu? Kim istiyor acıyor, kim istiyor acımıyor, kim istiyor sivrisinek. Lan sivrisinek sokması az değil ki lan. Baya baya acıyor yani. O zaman değil mi Tafo?
Abi orada iğne var yani şimdi.
Beni de biliyorsunuz arkadaşlar yani. <laughs> Bakalım yaklaştık şimdi gidiyoruz. Gece oldu farkındasınızdır. Akşam aldık randevuyu hızlı hızlı. Acele alele gidiyoruz. Bakalım ne olacak şimdi. Orada açacağız kamerayı tekrar. Evet arkadaşlar şimdi geldik Anadolu Hisarı'ndayız. Bizim semtimizde. Semtimizde bir tane dövmeci varmış. Haberimiz yok. Hava karardı görmüş olduğunuz gibi. Hemen şimdi yanına gidiyoruz. Çizimlerimiz elimizde. Onları da götüreceğiz. Hemen başlayacağız. Çok heyecanlıyım. Çok da korkuyorum. Hadi bakalım <laughs> Topa. Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Oh, bizdeyiz valla. Çok memnun olduk. <laughs>
Biz de memnun olduk. Peki hangisini kullanmak istersiniz?
İşte evet onu onu bilmiyorum.
Şimdi öyle de bir durum var.
<laughs>
Kırpabiliyor musunuz, alabiliyor musunuz? Ben bölüyor muyum videonuzu şu anda?
Neyi? Yo biz kırparız istediğimiz gibi. Hiçbir sıkıntı yok. Ne oldu ki?
Tamam. Ben bir anda böyle <laughs>
Hiç önemli değil.
Şaşırdınız değil mi? Bizim biraz işler böyle. Bir anda da geldik buraya fark ettiğiniz üzere.
Evet, evet.
Her şey çok hızlı oluyor bizde.
Ne yapmam gerektiğini bilemedim.
<laughs> Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tamamen doğal olabilirsiniz. Bizde her şey doğal. Şu ikisini bugün çizdi Yankı.
Da oradan buradan seçelim.
Ha o da olabilir. Evet o da olabilir.
<laughs> Çok tatlı. Ne yapsak bilemedim. Hepsi birbirinden güzel ama
Ya direkt olarak şunu da alabiliriz mesela aslında. Direkt üçünü mesela daha ufak.
burada küçük çizmiş olması aslında daha tatlı.
Değil mi?
Yani belli ediyor kendisini ama burada sanki aynı yaşıt üç bireyi çizmiş gibi.
Evet işte evet ben de o yüzden hep bu daha sıcak geliyor bana nedense.
Hı hı. Evet evet. Yani evet, bunlar daha da kendini geliştirmiş.
Bu böyle babayı daha bu şimdi e, burada aslında biraz şey var.
Evet.
Hani oğlum hadi bir tane daha çiz de bakalım var burada.
Hı hı.
Ama burada gerçekten kendi duygularıyla kendisini küçük, annesini orta, babasını biraz daha büyük ve büyük bir kafayla çizmiş.
Evet evet.
Daha böyle onun duygularını yansıtıyor. Yani bu ya da bu mesela.
Evet. Evet.
Heyecan var mı abi?
Biraz.
Biraz sallanıyor gibisin.
Aynen. Korkmuyor değilim ya. Çiziliyor arkadaşlar şimdi. Ee, o bizim Yankı'nın resmi var ya, seçtiğimiz resim. Bunu çiziyoruz arkadaşlar. Ama bunun yanında bir de YouTube logomuz olacak tabii. Yankı dedi ya ısrarla onu çiz baba dedi. Şunu da çizeceğiz. Bakalım Nursen dedi mi Nursen?
Nursen.
Nursen Hanım çiziyor. Eliyle çiziyor. Bakalım. Gelelim mi? Giriyoruz. Allah'ım ben <laughs>
Aman aman aman.
Ay orada şey kaldı.
stres oldum şu an. Arkadaşlar bu seferki şaka değil. Gerçekten yaptırıyorum. Belki şaka sanıyorsun ama değil. Gerçekten. Çok stresli be.
Evet, acaba yukarı mı almalıyız?
Hmm.
Biraz daha yukarı olabilir ya.
Değil mi?
Evet. Tamam.
İstersen bir yukarı alalım biraz.
Tamam. Evet, şu anda bakalım.
Şu an bir tık daha iyi oldu abi bence de.
Gerçekten mi? Bence de ya. Bak şu kemiğin üzerinde böyle tribe giriyor kendi kendine.
Tam kemiğin üstünde kalmış. <laughs> Dans ettirirsin kendini orada.
<laughs> Güzel hoşuma gitti. Tamam. Ayakta mı operasyon?
Uzandıracağım.
Uzan reis.
Yüzü koyun.
Evet.
<laughs>
Uzandıracağım.
Kendimi ya iğne olacakmış gibi hissediyorum. <laughs> Değil mi?
Olacaksın zaten.
Ne yaptı Tayfun?
Abi işte krem falan.
Ha, krem mi o?
Aynen. Herhalde krem bilmiyorum yani.
O şey iğnenin ucunu oraya değdirecek. Oradan sonra basacak herhalde.
Eee sen, sen biliyorsun bu işi.
İyi ses. Ses geldi.
O suratında bir solma var ama iyi misin?
Ha, yo iyiyim ben ya. Hiçbir sıkıntı yok.
Hı.
Hazırsak başlayacağım.
Ben hazırım. Abi ilk defa oluyor şu anda. Çok korkuyorum şu an ya. İlk darbeyi alalım, ondan sonrası herhalde sıkıntı yok. Duruşumda bir sıkıntı yok değil mi?
Hayır hayır, hiçbir sıkıntı yok.
Tamam, gayet iyi.
Acıyor mu?
Aa, hiçbir şey olmuyor. Bu muydu?
Evet, bu kadar.
Hep böyle mi gidecek?
Evet.
E ben bunu sırtımı kaşırken bundan daha fazla istiyorum kendime. Daha güldürme Tayfun. Bir arada ufak dokunuşlar oluyor ama şey gibi Tayfun. Acısını söylüyorum sana net bak.
Hı.
Aksama sivilce sıkmak. Tayfun çok acıyor lan.
Yapma abi.
Acıyor yani, ne bileyim. Ben bu kadar beklemiyordum.
Mola verelim mi abi?
Yok yok yok. Bitsin abi, bir önce bitsin.
Sanki kemiğe yakın yerlerde bir ağrı oluyor.
Evet. Evet.
Değil mi?
Kemiğe yakın bölgelerde daha çok can yanıyor. Ama zamanla alışırsınız.
Şimdi çizgi çekiyor. İçeriği doldururken daha çok acıyacak.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Spoiler hiç olmadı.
Evet, her şeyi anlatmıyoruz.
Beni yalnız öyle bir çizmiş ki Rize'nin renklerini biliyor musun?
Ma
Mavi, mavi, yeşil. Bildim sanki çocuk hayatında görmedi de Rize'yi. Rize'yi tasvir etmiş orada.
Mola.
Mola mı? Oh.
Evet.
Göstereyim arkadaşlar.
Aynen.
Futbolcu olsaydım golden sonra böyle yapardım. Şey, formayı çıkar. Arkadaşlar ikinci seans başlıyor. Şu an kaç tane kullanacağım?
on iki tane var.
Biraz öncekinde kaç tane vardı?
Üç tane.
Ciddi misin? Bu daha mı fazla acıtıyor?
Evet. Çok. Yapıldıkça alışılıyor. Öyle söyleyeyim. Evet.
Bayılırsam korkmayın.
Tamam.
Tokat atın, açılırım.
Biz devam edebiliyoruz değil mi?
Evet. on iki tane yine, ben bunu bilmiyordum.
<laughs> Öyle gör.
Ve renklendirme hep böyle oluyor o zaman, öyle mi?
Evet. Her yerde bu şekilde.
Nereye gitse kurtaramıyoruz yani.
Evet, yok.
Var mı acısı abi?
Hiç yok ya. Vallahi hiç yok. Diğerin, diğerin, diğerinden hiç alakası yok. Nasıl oluyor renk tapı?
Abi böyle kırmızılar falan renk cümbüşü var orada.
Ciddi misin? Asıl bu halini merak ediyorum ben zaten. Allah kahretsin, ben aynaya bakıyor camda görünüyormuş meğerse. O el hareketi. O onu görünce onun yontma hareketinde çok acıdı.
O yontmayı gördün mü?
Bakınca bakınca neyse acıdı. Şu an bakmak istemiyorum mesela. Biraz önce boş bakıyormuşum o tarafa doğru. Of, şu an bakamam. Bir ara daha verdik
Mola mı?
Evet.
arkadaşlar da. Mide kaslarım biraz fazla çalıştı galiba. Bir...
Bel şeyde kalıyor. Şöyle yukarıda kalıyor.
Yalnız bir çalışmışım mideyi var ya. Çizisi ağrıdı.
Yaptın mı kas?
Evet, içeriye ağrıtmışım, çok sıkmışım kendimi. Olsun, güzel.
Oha, six pack mi abi o?
Hmm, tabii tabii.
<laughs>
Bir bakalım, merak ettim de bu arada benim de benim de midem acayip ağrıyor.
Bakayım mı be?
Bak bakalım. Nasıl?
Bir şey diyeyim mi?
Şöyle.
Gayet güzel. Bence gayet güzel bu arada.
Gerçekten mi bu sefer? Dur bakayım ben de şöyle. Yine videoyu izlemiyorsun değil mi?
Bak kendin bak ki. Yo yo hayır bitiriyorum.
Aa, şu an çok güzel çıktı.
Gerçekten güzel.
Aa, eline sağlık.
<laughs> Rica ederim.
Nur sen çok güzel olmuş. Birebir aynısı. Nasıl?
Harika.
Ben çok beğendim bu sefer. Aa, şu an çıkmaya başladı. Bir de el çizimi değil mi Tayfun?
Evet. Peki acısına değiyor mu?
Değiyor ya. Değmez olur mu? Şu an gördüm çok.
Değil mi?
Ben böyle gezeceğim mesela.
E abi.
Bundan sonra böyle.
<laughs>
Arkadaşlar bitti. Görüyorsunuz gözlerimi. Uyumak üzereydim. <laughs> Yok acıdan bunlar. Eline sağlık nasıl?
Rica ederim.
Bilmiyorum nasıl olduğunu. Arkadaşlara ilk defa gösteriyorum.
Umarım seve seve taşırsınız. Ben
Döndürüyorum. Bakalım önce siz göreceksiniz, sonra ben göreceğim. Buyursunlar.
Bir şey değil mi? Çok güzel.
Gerçekten mi?
Aynen.
Sen beğendin mi sen?
ben de beğendim. Ben yaptığım için beğendim.
<laughs> Yani birebir aynen.
Aynısı değil mi bu?
Biraz kopya çekilmiş ama.
Biraz kopya dövmeciliğe girdi ama isterdik ki tasarım yapalım ama Yankı'nın tasarımını işlemiş olduk. Ki gayet çok doğal, çok samimi, çok da güzel gözüken bir dövme modeliydi. Abi ben yaparken kör oldum.
Dans ediyorsun ha.
Sen taşırken seve seve taşırsın umarım.
Bir geçeyim mi şuraya? Bakayım bir tayfa aynaya. Çok güzel oldu ya. Peki arkadaşlar şu Yankı'nın yaptığı YouTube logosuna ne demeli? Çok güzel, bayıldım ben ya. Eline sağlık, çok güzel oldu Nursen.
Yankı çok şanslı bir çocuk.
Teşekkür ederim. Bu
Abi bu da ışıklarla bak böyle parlak parlak.
Işın sahibi.
ışıklı çok daha güzel.
Çok net değil mi renkler?
Ama evet, az önce harbiden bu arada görmemişim ben. YouTube logosu falan çok şey gelmemiştim ama çok güzel ya.
Aynen. Kırmızı falan her şey yerinde ya.
Yankıcığım bu senin beş yaşında benim için yaptığım bir çizim. Aile çizimi. Biz bunu aldık sırtımıza kazıttık.
Aynen.
Nursen ablam. Yarın Yankı'ya göstereceğiz. Artık arkadaşlar saat çok geç oldu. Yankı uyuyor. Yankı yarın okuldan alacağım, eve geleceğiz. Saat dört beş gibi Yankı'ya göstereceğiz. Bakalım nasıl tepki verecek. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar dövmemizi bitirdik. Şimdi eve gidiyorum. Dediğim gibi içeride de söyledim. Yankı'ya sürpriz yapacağız ama Yankı uyuduğu için Yankı'ya yarın yapacağız. Nursen çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Seve seve taşırsınız umarım.
Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Gerçekten çok beğendik. İçimize sindi. Çok sağ ol. Senin de sindi değil mi Tapo?
Umarım.
Ben çok beğendim.
Bence Selma ve Yankı bayılacak buna bu arada.
Birebir aynısını yaptı ya.
Aynen bayılacak. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Yankı'nın tepkilerini bekliyorum.
Tamam, videoda izlersiniz.
Rica ederim.
Bu arada Nursen'i ziyaret etmek isterseniz de İstanbul Anadolu Hisarı'nda bulabilirsiniz.
Evet.
Taksi durağı var karşıda. Tam karşısındaki yerde. Çok sağ olsun. Emrah'tan iyi olmasın. Çünkü biz Emrah'la çalışacaktık. Hani e, Emrah'la çalışacaktık.
Evet.
Emrah'ın iş yoğunluğu sebebiyle olamadı. Ben de hemen Nursen'i buldum bir arkadaşım vesilesiyle.
Evet.
Geldik Nursen'le yaptık. Emrah da buradan çok selam söylüyor. Emrah bize eline sağlık tekrar. Gerçekten çok içimize sindi.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Tekrardan gelin.
Tamam, tabii ki de. Görüşürüz. Evet arkadaşlar buyursunlar buyursunlar. Tayfun'cum buyur.
Gel. Gel.
Arkadaşlar Yankı'nın okulu vardı. Yankı okulunu bitirdi. Geldi, yemeğini de yedi. Tam puzzle yapıyor. Duymamazlığa veriyor bizi. Güldü gülecek. Güldü gülecek. Selmoş da burada. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Yankı, unuttun galiba.
Yankı, bir şey vardı.
Dün gece sana bir sürprizim vardı. Neydi o sürpriz?
Dövme.
Dövme.
Merak ediyor musun?
Merak ediyor musun? Açayım mı? Bu arada onun resimlerini dövmecide unuttuk. Onları alacağız.
Aa evet.
Yazdım.
Tamam.
Açıyorum Yankı, hazır mısın? Peki bir saniye dur. Şöyle yapalım.
<laughs> Heyecanlandı mı?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ben şöyle yapacağım. Tabii Yankı. Tamam, sen çıkartacaksın, tamam mı?
Eyvah. Hadi bakalım.
Şimdi şöyle yapıyorum. Üstümden dur. Aç, önüme gel.
Ben de şimdi.
Önüme hemen bakma. Önce çıkartıyorsun. Tamam mı? Çıkart, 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 çıkart. Tamam mı? O zaman dur bir dakika dur.
Hop.
Arkamı döneceğim birazdan, bekle. Ondan geriye sayalım mı?
Boyadın mı?
Göreceğiz işte. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
On, sekiz, altı. Olmuş mu? Tam olmuş değil mi?
Nasıl?
Ya şuraya bak. Yankı YouTube logosu falan var mı bir eksik? Yok bence ama.
Bak her var.
Var mı? Se- Evet. Senin var mı görebildiğin? Aa şunu yapmamışlar dediğin mesela. Bana göre her şeyi yapmışlar.
Nasıl olmuş?
Her şey.
İstediğin gibi olmuş mu lan bu Yankı?
Hı hı.
Boyamışlar.
Çizdiğin gibi olmuş değil mi? Arkadaşlar nasıl olmuş size bir daha burada göstereyim, dur.
Renkleri falan.
Dur şöyle size göstereyim. Şöyle göstereyim, sırtımı gereyim. Nasıl?
Çok iyi ya.
Tafa beğendin mi sen?
Çok iyi.
Sen zaten dün akşam beğenmiştin çünkü sen de.
Ben beğendim ya.
Renkleri falan çok güzel değil mi Yankı?
Ben bugün hiç bakmadım arkadaşlar bu arada. Bugün cuma günlerden sabah uyandım. Dün gece normalde video montajlayacaktım cumanın videosunu ama haliyle dövme yaptırdığım için yapamadım. Onu sabahtan beri onunla uğraşıyordum. İlk defa çıkarttım üstümü Tafa bu arada. Senden ayrıldığımızdan beri <laughs> bunu giydim ya, ilk defa gördüm.
Aa,
Öyle yani arkadaşlar. Ya tay, Yankı'ya bak, Yankı bakıyor arkadaşlar.
çok güzel.
Kesiyor şu an.
<laughs>
Arkadaşlar umarım sizler de beğenmişsinizdir. Nasıl buldunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir de gülmeyi unutmayın.
Gülmeyi unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.